Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim otuz yedinci hikmetin izah kısmında kalmış idik. Hikmetimizi hatırlayacak olursak İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri buyurmuşlar ki, kelamı kibar olması itibarıyla hatırımda kalanı değil de aynen metni nakletmek istiyorum. Nefsinden razı olmayan bir cahille arkadaşlık etmek, nefsinden razı olan bir alimle arkadaşlıktan senin için daha hayırlıdır. Zira kendini beğenen alime hangi ilim fayda verir? Ve nefsine muhalefet ederek yakin ehli olan cahile hangi cehalet zarar verebilir? Önceki hikmette de ifade edildiği gibi rezilliklerin ana kaynağı ancak nefsten razı olmaktır. Dikkat buyurunuz. Rezilliklerin ana kaynağı nefstir demiyor. Nefsten razı olmaktır diyor. Hangi nefsten? Razı olunmamış nefsten. Hangi nefsten? Razı olmamış nefsten. Hangi nefsten? Ya eyyetühen nefsül mutmainne hitabına henüz muhatap olmamış nefsten. Ey itminana ermiş nefsin sahibi. Bu da ekseriyetle diyor Hazret, zahiri ilimlerle vasıflanan kibirli alimlerde hükümrandır. Kendilerinde varlık görmek gibi bir büyük cehaletten kurtulamayarak hal bakımından cahil kaldıkları için bunların arkadaşlığı hiçbir zaman faydalı olamaz. Bir cahil ise tam bir tevazu ve alçak gönüllülükle vasıflanarak nefsini daima itham edip hesaba çekerse, hasibu kable en tuhasibu, hatırlayınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hesaba çekilmezden önce nefslerinizi hesaba çekiniz buyuruyor. Aynı zamanda bir hadis-i şerifin de emrine mutabaat etmiş oluyor. Emrini yerine getirmiş oluyor. İşte bir cahil de tam bir tevazu ve alçak gönüllülükle, tevazu da önemli. Kethirül muhabbetil mütevadiin. Mütevazılara muhabbeti çok olan bir cahil ise tam bir tevazu ve alçak gönüllülükle vasıflanarak nefsini daima itham edip hesaba çekerse Rabbinin rızasını kazanacağı için hal bakımından alimdir. Ahlakın bulaşıcı olması nedeniyle onun bu davranışından arkadaşı da yarar görür. Aman saddakna.
Kıtmir, Ashab-ı Kehf'in saadetli köpeği, bir şeye dikkat buyurun, üç yüz dokuz sene uyudukları rivayet ediliyor Ashab-ı Kehf'in. Kıtmir de onlarla beraber uyuyor. Evvela onlar gidiyorlar diye o da gidiyor. Halleriyle halleniyor. Onlarla beraber oluyor. Sonra onlar uyuyor. Allah onların halini Kıtmir'e de veriyor. O da uyuyor. Onunla da halleniyorlar. Batınından istifade edilen dostun zahirinden de halleniyor. Yalnız orada bir şey, dikkat buyurunuz. İki rivayet var imiş o konuda. Bir, diyorlar ki Kıtmir üç yüz dokuz sene boyunca hiç uyumadı. Ashab-ı Kehf'in başında bekledi. Ya ben uyuyakalırım da onlar kalkar giderse korkusuyla onların uyuduğu müddet içinde o hiç uyumadı diyorlar. Sadakat. Bir diğer rivayette de yüz senede bir uyanıp baktı. Acaba dostlarım ne oldu diye baktı ve onların uyuduğunu görünce tekrar uykuya daldığı söylenir. Olur mu canım öyle şey? E niye olmasın? Ashab-ı Kehf'i üç yüz dokuz sene canlı tutup uyutmaya kadir olan Allah, haşa ki dostlarını üç yüz dokuz sene diri tutamaz mı? Muhal farz, haşa, tutar. Kün feyekûn. Devam ediyoruz. Çünkü ilimden maksat, varlığı ortadan kaldırarak vacibül vücud olan Allah'ın varlığını ispat etmektir. Bir daha okuyalım bu cümleyi. Çünkü ilimden maksat, varlığı ortadan kaldırarak vacibül vücud olan Allah'ın varlığını ispat etmektir. Bir ilim ki ortadan kaldırmaktan ziyade varlık verir, bu ilimle vasıflanan zat her ne kadar alimse de hakikate göre cahildir. Diyorlar ki vavı gitti evhedin, kaldı ehad. Evhed birden vücuda gelen, birden oluşan. Ehad bir, tek başına bir, bir tek. Oradaki vav varlık vavıdır diyorlar. O giderse o kalır. Böyle birinin ilmi manen yalnızca şerdir ve hiçbir faydası da yoktur. Allah muhafaza etsin. Şimdi burada hikmetin ilim kısmını bu paragrafta açtı Hazret. Çok güzel bir ifadeyle söyledi. İlimden gaye, kardeşcağızım, kişinin varlığını ortadan kaldırıp Allah'ın varlığını ispat etmesidir. İlim budur. Bunu başarabilen alim derler. Bunu başaramayıp tam tersine ilmiyle beraber varlığını büyüten kişi ne kadar alim de olsa hakikatte cahildir. Böyle birinin ilminin de şer olduğunu ifade ediyor ve hiçbir faydası da olmayacağını söylüyor. Diğer taraftan cahili şimdi ele alacak. Bir cehil ki, yani bir bilgisizlik ki varlığı ortadan kaldırmaya vesiledir.
Onunla vasıflanan, görünüşte cahil olsa da hal ilmi bakımından alim olduğu için cahilliği bu yönden faydalıdır. Ayrıca hal ilmi olmadan zahiri ilim ruhsuz beden gibidir. Ama ruh mesabesinde olan hal ilmi, beden mesabesinde olan zahiri ilim olmadan da gerçekleşir ve faydalı olur. Şimdi otuz yedinci hikmeti bu suretle bitirirken şu ana kadar söylenenleri bir şekilde hülasa etmek gerekirse, kişi istediği kadar alim olsun. Eğer nefsinden razıysa onunla dostluk etme diyor Hazreti. Onun dostluğundan sana hiçbir fayda olmaz. Diğeri de ne kadar cahil olursa olsun. Eğer nefsinden razı olmayıp nefsine muhalefet ederek Cenab-ı Hakk'a yakin elde etmiş ise onunla dostluk kur. Çünkü o ilk ilmiyle mağrur olan, nefsinden razı olan alime hiçbir ilim fayda etmez. Öbür nefsinden razı olmayarak yakini elde eden cahile de hiçbir cehalet zarar veremez. Bu kadar net. Ha, bu şu demek değil. En güzeli hem alim olup hem nefsinden razı olmayanı bulup eteğine yapışmaktır. Böyleler de çok azdır. Diğer taraftan bu hikmette asla şu anlaşılmasın, özellikle son okuduğumuz paragraftan cehaleti övüp ilmi yeren bir bakış açısı olamaz. Yok böyle bir şey. Ama sana varlık sebebi olup seni Allah'tan uzaklaştıracak ilimdense senin yokluğuna, mahviyetine sebep olup seni Allah'a yaklaştıracak olan cehalet daha iyidir diyor. Çünkü o cehalet hakikatte bilgisizlik gibi gözükse de hakikatte ilmin ta kendisidir. Arz edebildim mi? Hani o kayıkçı hadisesini hatırlayınız. Kayığa binmiş nahiv alimi kayıkçıyla sohbet ediyor, lakırdı ediyor bir taraftan. Şu ilmi bilir misin? Bu ilmi, bunu, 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 bunu. Hiçbirini bilmiyor. Garibim kayıkçı boynunu bükmüş. Yok efendim demiş, bilmiyorum. Onu da bilmem, bunu da bilmem falan. Mahcup olmuş, mahzun olmuş. Alim biraz da o nahiv alimi. Kibirle ömrünün yarısı boşa gitti demiş. Kayıkçı hepten mahzun olmuş. Biraz gitmişler, fırtına çıkmış. Tekne oraya buraya sallanıyor. Korka çekine sormuş alime. Efendi Hazretleri, yüzme bilir misiniz? Bilmiyorum deyince kayıkçı yapıştırmış cevabı. Ömrünüzün hepsi boşa gitti o zaman. Eğer teknedeysen, deryanın ortasındaysan evvela yüzmeyi bileceksin. Hazreti Mevlana diyor ki, biri nahiv ilmidir, biri mahiv ilmidir. Mahv ilmi. Nahv ilmini bilebilirsin. Ama mahv ilmini, mahviyet ilmini, yokluk ilmini, kendini ortadan kaldırma ilmini bilmiyorsan neyi bilirsen bil, cahilsin. Öbürünü biliyorsan da nahiv ilmini bilmesen de yüzersin, kıyıya çıkarsın. Cenab-ı Hak güzellerden ayırmasın her iki çağında. Allah'a ısmarladık.